Bu hafta Migros Sanal Market web sitesi ve Migros mağazalarında elektronik ürünlerde yüzde kırka varan avantajlı indirimler var. Hadi birlikte hesaplı elektronik ürünleri tek tek inceleyelim. Arzum Okka'dan Türk Kahvesi Makinesi fiyatı bin yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruş. T C L markasından Android T V yüz bir ekran fiyatı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Redmi'den Note on iki sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza kartı fiyatı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tecno Spark markasından Pro on sekiz gigabayt RAM iki yüz elli altı gigabayt hafıza kartı beyaz renginde cep telefonu fiyatı yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yine Tecno Spark markasından Pro on ay tutulması dizaynında tasarlanmış sekiz gigabayt RAM iki yüz elli altı gigabayt hafıza kartı fiyatı yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Xiaomi'den Mi Stick Medya oynatıcısı fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira. King markasından Türk kahvesi makinesi fiyatı üç yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Sinbo'dan tost makinesi fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Sony'den çay makinesi var. Siyah ve pembe renginde dizayn edilmiş. Gayet hoş ve güzel duruyor. Altını ayrı kettle olarak da kullanabiliyorsunuz. Fiyatı ise çok uygun. altı yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. C V C markasından Burgaz çelik su ısıtıcı fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Kumtel markasından yağsız fritöz beş nokta beş litre iç hacim özelliğine sahip fiyatı iki bin lira. Homond Royal'den inox çay makinesi fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira. Rax Nora'dan profesyonel saç kurutma makinesi fiyatı beş yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Raxpera'dan Mix Blender seti fiyatı bin lira. Altus markasından bin devirli dokuz kilogramlı çamaşır makinesi fiyatı on iki bin doksan dokuz lira. Altus markasından beyaz renginde No Frost buzdolabı fiyatı yirmi bin altı yüz kırk dokuz lira. Aprilla'dan saç şekillendirici siyah pembe renk dizaynıyla bin iki yüz volt gücünde beş ayarlanabilir şekil başlığı ile birlikte fiyatı beş yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Braun'dan dördü bir arada erkek bakım seti fiyatı altı yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Samsung markasından A sekiz tablet otuz iki gigabaytlık koyu gri renginde fiyatı üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kiwi markasından waffle makinesi var fiyatı dört yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Philips markasından Stinelli kablolu epilatör fiyatı yedi yüz on dokuz lira doksan kuruş. Sinbo'dan elektrikli ızgara fiyatı altı yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. King markasından Quisto su ısıtıcısı fiyatı üç yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Samsung markasından mikrodalga fırın gümüş renginde yirmi üç litre iç hacim özelliğine sahip fiyatı ise üç bin üç yüz elli dört lira doksan bir kuruş. Hesaplı ürünlerdeki videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olan, bize destek olan, videomuzu beğenen herkese tek tek teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hesaplı ürün videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.